Kehanet Kapısı Tarot'tan herkese merhaba. Onu nasıl etkiliyorsun diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Deste seçmeli bir açılım yapacağız. Onu nasıl etkiliyorsun diye soracağız. Siyah destemiz birinci deste ve beyaz destemiz ikinci destedir. Aklınızdaki kişiyi niyetinize alarak destenizi seçebilirsiniz. Seçtiğinizi varsayarak birinci desteyle başlıyorum. Onu nasıl etkiliyorsun diye soruyoruz. Ben de bugün ikinci destenin enerjisine dahil olmak istiyorum. Ve karşımızda bir kupa kralı var. Bir tılsım ikilisi ve bir kupa şövalyesi. Şimdi öncelikle arkadaşlar düşüncelerine baktığımızda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerinde gerçekten onun olgunlaşmış bir sevgiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Zihinde sizi sevdiğini doruklarda hisseden, size sadık olduğunu bilen, size kalpten bağlı olduğunu söyleyen bir partneriniz var burada. Şu an anın enerjilerine baktığımızda bir kısır döngüde, ilişkide bir kısır döngüde olabilirsiniz. Bir kararsızlık, belki bir bu kararsızlığa bağlı sessizlik ilişkide hakim olmuş olabilir. Ama sonuç itibariyle burada partneriyle uyumu, dengeyi sağlamak isteyen bir kişi var. Gelecek enerjisinde ise duygularını sunmada, ilişkideki romantizmi arttırmada, hareket ve eylem enerjisi çok yüksek bir partneriniz var gibi görünüyor. Hemen diğer destemizden de bakalım. Evet, ay kartı geldi. Asa şövalyesi ve kılıç uşağı.
Şimdi ay kartıyla arkadaşlar burada şunu söyleyebiliriz ki aklınızdaki kişinin her ne kadar olgunlaşmış bir sevgisi olsa da, yani genel geçer olmayan bir sevgisi olsa da ilişkiyle ilgili bir takım korku ve endişeleri olabilir. Birinci senaryo. İkinci senaryomuz sizinle ilgili çok fazla hayal kuruyor olabilir. Ve üçüncü senaryomuzda size olan sevgisini size yansıtmıyor olabilir. Şimdi burada 3 senaryo üzerinden ilerleyeceğiz. Çünkü ama gelecek kartlarına baktığımızda da, yani anın enerjisine baktığımızda değnek şövalyesiyle çok fazla hedefe kilitlenmiş. Çok fazla kararlı bir partneriniz var. Burada ilişkideki o tutkuyu ve ateşi yeniden canlandırma, o flört döneminin hızlıca ilerlemesi gibi durumlar burada söz konusu. Yani risk alabilir, ani kararlar verebilir. İlişkiyle ilgili zaten tılsım ikilisiyle burada sizinle bir uyum yakalamaya çalışıyordu ama tabii ki kararsızlık da yaşıyordu. Ama bunun aksine gelecek enerjisi bu kararsızlığın tekrar kararlı hale gelmesi, ani belki de hiç beklenmedik kararlar alınması, belki taşınması, hani sizin bulunduğunuz yerde değilse bulunduğunuz yere taşınması gibi durumlar da söz konusu olabilir. Kupa şövalyesiyle o romantizmi de çok hızlı bir şekilde başlatma enerjisinde arkadaşlar. Burada yine kararlılık var. Ama yine hızlı, aniden verilen kararlar var. Yani bir bakacak olursak eğer aklınızdaki kişi genel anlamıyla şimdi bütün kartları yorumlarken sizinle ilgili olan duygularını, sizinle ilgili o yaşamak istediği romantizmi bir anda hızlı bir şekilde ani bir karar alarak başlatma enerjisinde gibi görünüyor. Bakalım mesaj kartımıza ne diyor? Bu tür bir aşkın sadece peri masallarında olduğunu düşünüyor. Çünkü ona gerçek olamayacak kadar mükemmelsin. Ona göre gerçek olamayacak kadar mükemmelsiniz dedi. Bir de Katina destesinden bakalım. Hemen. Evet, kitap kartı geldi. Burada bir takım işte ay kartında da olduğu gibi hani belki saklanan, gizlenen şeylerin ortaya çıkması, hani o söylenmeyen duyguların artık söylenmesi. Belki de eğer ayrıysanız bu ilişki için söylüyorum. Sizden ayrı olduğu veya ilişki içerisindeki sorunlardan dolayı yaşadığı duygusal tıkanıklıktan sonra bir ders aldığı, artık bir aydınlanmaya vardığını söyleyebiliriz. Devam edelim.
Ya bu kart attı. Duygularına, kalbine bakacaktım. Bu kart attı. Kupa ikilisi. Yani kalbindesiniz arkadaşlar. Burada Aziz kartı. Çok geleneklerine bağlı bir adam var. Çok yani şimdi adam diyorum ama hani artık bu cümleleri kurmaya da bir yerde korkuyorum. Bir kişi var diyeyim. Hani kadın erkek, siz kendi senaryonuza göre, hayat planınıza göre alın. Burada geleneklerine çok fazla bağlı bir kişi var. İlişkiyi muhtemelen dış etkenlerden korumaya da çok çabalayan bir partneriniz var. Şimdi burada ilişkiye müdahale olacak kim olabilir? Aile, arkadaş, belki eski partner. Hani ilişki üzerinde bir baskı oluşturuyor olabilir. Ama daha çok burada aklınızdaki kişi kendi pozisyonunu koruma, işte kendi inandığı şeyi koruma veya kendi değerini savunma gibi tutumlar sergileyecek gibi görünüyor. Bakacak olursak kupa ikilisiyle burada yine yüksek benlikte bir sevgi var. Yine kalpten kalbe karşılıklı bir sevgi var. Yine ruhsal iletişimin, kalpten kalbe iletişimin hakim olduğu bir sevgi var. Çok yüksek ruh eşi bağlantısı hissedilen bir sevgi anlayışı var. Kalbinde çok derindesiniz ama yine de bu sevgiye direnç gösteren, kendi pozisyonunu korumaya çalışan bir partneriniz var gibi görünüyor ki bakın evet, çok fazla direnç gösteriyor. Çok fazla ilişkiyle ilgili hani belki burada eğer ayrıysanız adım atmıyor, işte size olan sevgisini söylemiyor veya size ne kadar özlediğini söylemiyor. Pişmansa işte yaptığı bir hatandan dolayı bu pişmanlığını söylemiyor. Yani burada direnç gösteriyor arkadaşlar. Ama bu bir egolu bir direnç değil. Burada daha çok böyle inandığı şeyi koruma. Hani inandığı durumu, belki inandığı davranışı koruma gibi, inandığı pozisyonu koruma gibi bir durum söz konusu. Tamamen ego dışında diyecektim ki güç kartı geldi. Evet, bir direnç daha. İşte şu anda birazcık ego. Evet, yine bir ego. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki aklınızdaki kişi yani kalbinde sevgisinden çok gururunu herhalde yönetiyor. Öyle görünüyor. Burada gururu onun için çok önemli. Egosu, otoritesi onun için çok önemli. Burada sergilediği direnç aslında sizinle olan o ruhsal bağlantısına karşı, o derinden yaşadığı bağlantıya karşı sergilediği bir direnç. Burada size olan bağlılığına karşı sergilediği bir direnç. Bakacak olursak yine ilişkide o her ne kadar otoritesini korumaya çalışsa da burada Hani bir nebze de artık bilgelikle hareket edecek gibi görünüyor. Ama anın enerjilerinden çıktığında tekrar egoya, tekrar gurura, tekrar belki de kibre bürünen bir partneriniz var gibi görünüyor. Kalbinde varsınız ama sanki gururu, egosu daha ağır basıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım. Kendinize güçlü sınırlar koymanızı ve bu sınırlara saygı duymayanlardan uzaklaşmanızı seviyor. Buna kendisi de dahil. İşte güç kartıyla, asa yedilisi kartıyla. Hani burada bir nevi sizi aynalamaya çalışan bir kişi var gibi düşünebilirsiniz. Hani sizin gösterdiğiniz direnci belki de gösteriyor burada. İşte sizin gösterdiğiniz tavra karşı ego veya gurur yapıyor. Yani bir nebze ben burada gururun daha ağır bastığını düşünüyorum. Hani sana seni seviyorum demek bu kişiye gerçekten ağır geliyor, bir gurur meselesi yapıyor gibi. Veya işte beni affet demek. Yani onu nasıl etkiliyorsun noktasında şu kartlara baktığımda sevgice tam, hareket, eylem için böyle ani hızlı kararlar vermesine bile sebep olabilirsiniz. Çünkü gerçekten olgun bir sevgisi var. Ama <laughs> yine bir bilgelik, gerçeği öğrenme. Derviş kartı geldi yani. Ona hayata dair birçok şey öğretiyorsunuz arkadaşlar. Burada ilişkinin gerçekleri de olabilir. Burada kendisiyle yüzleşme fırsatı da vermiş olabilirsiniz ona. Burada hani davranışlarının artık sonucunun sorumluluğunun tamamen ona ait olduğunu da öğretmiş olabilirsiniz. Ama temel olarak bence burada yaptığı gururun ona bir şey kazandırmadığını, aksine kaybettirdiğini öğretmiş olabilirsiniz gibi görünüyor. Peki son sıraya da bakalım. Düşüncede sevgisi var, eyleme çok açık. Kalpte sevgisi var, gururu çok fazla. Artık bir de bakalım eylemde nasıl etkiliyorsunuz onu. O ruh eşisiniz. Bu açılımı dinleyen değerli ruh dostum, kesinlikle bir ruh eşi bağlantısı içerisindesiniz. Bunu söyleyebilirim. Bakın yine bir zihin kartı ve tılsım kraliçesi. Başlatma enerjisi çok yüksek, eylem enerjisi çok yüksek. Çünkü sizin de onu sevdiğinizden çok emin, sizin de ona sadık olduğunuzdan çok emin, duyguların karşılıklı olduğundan çok emin. Hani ani bir kararla ilişkiyi netleştirdikten sonra hareket etme, size doğru yol alma, işte beklediğiniz, bu ilişkiden beklediğiniz her neyse bu beklediğinizi size verme konusunda kararlı gibi görünüyor. Ve evet, tutkuları da çok yüksek arkadaşlar. Oldukça yüksek.
Tek taraflı çabayla bu ilişkinin ilerlemeyeceğinin de gayet farkında. Bunu da ona öğretmişsiniz. İşte ders aldığı şey belki de burası. Karşılıklı çaba olmadan ve bir tılsım kraliçesi daha, iki farklı desteden iki farklı tılsım kraliçesi kartı geldi. Şimdi arkadaşlar burada ağır basan enerji yine sadık, sahiplenici, koruyucu bir partner. Bu sizsiniz, sizi böyle düşünüyor. Güven temelli, sıcak bir ilişki yaşamak istediğinizi düşünüyor. Burada gerçek anlamda karşılık beklediğinizi düşünüyor. Buradaki figür, yani aslında aklınızdaki kişinin gözünden siz maddi güvenceye de önem veren, kazancını akıllı yöneten, işte hem çalışkan hem de sevdiklerine zaman ayırabilen güçlü bir karakter. Burada bereket de var, emek de var, sadakat de var, koruyuculuk da var. Güven çok ön planda. Kadın aynı zamanda çok da şefkatli ilişki içerisinde. Hani bu noktada eylemine bakacak olursak evet, tutkuyla, mantıkla, işte duyguyla hareket etme eylemi çok yüksek. Ama onun gözünde sanki ona biraz fazla gibisiniz arkadaşlar. Hani kendisi sizin karşınızda bir şövalye, bir prens enerjisindeyken siz hep bir kraliçe enerjisindesiniz ve iki kere geldi bu kart. Hani size yetme konusunda belki de egosunun, gururunun sebebi de tam olarak bu. Size yetme konusunda, size layık olma konusunda belki de hani bilemiyorum, yetersiz kaldığı düşüncelerine girmiş olabilir ki işte bu egoyu kabartan durum da bu olabilir arkadaşlar. Bakalım mesaj kartıyla da. Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor. Eğer aklınızdaki kişi evli değilse ki şurada Aziz kartı var. Aziz kartında evli bir kişiyi de anlatır. Burada muhtemelen beni dinleyen değerli ruh dostum, evli olan taraf veya işte yasak meyve olarak görünen taraf sensin. Şimdi para kraliçesinde de zaten o enerji vardır. Hani böyle ayakları yere sağlam basan, koruyucu bir partner. Hani bu noktada da eğer bir ailen varsa onlara yönelik daha koruyucu olduğunu da düşünen bir partnerin var gibi görünüyor. Ve Nil Nehri geldi. Diyor arkadaşlar sizinle çok fazla, bakın burada hem para içerir yine, maddi dengesini belki bulabileceğini, maddi anlamda belki ondan daha iyi olduğunuzu düşünen, belki hani zenginlik, refah, konfor anlamında ondan daha iyi olduğunuzu düşünen ve kalpte bunun egosunu çok fazla yaşayan bir partneriniz var gibi görünüyor. Ama bakacak olursak sizinle olan ilişkisinde artık Bolluk berekete doğru, verimliliğe doğru, işte o beklediği şeyi elde etmeye doğru ilerlemek isteyen bir partneriniz var gibi görünüyor. Yani onu etkileme noktanız kalpte hareket, özür dilerim, zihinde hareket, kalpte ego, gurur, eylemde de fazlaca emek verilmesi gerektiğini düşünen bir hale sokuyorsunuz. Evet, birinci destenin açılımı bu şekildeydi. İkinci desteğe hemen geçeceğim. Videoyu durduracağım ve destelerime, kartlarıma ekleyeceğim. İkinci desteğiyle devam edelim. Onu nasıl etkiliyorsun diye sorduk. O kılıç beşlisi. Tartışma, gerilim, ego, çatışma, yoğun düşünme, sessizlik, inziva. O çok gerilimli başladık arkadaşlar. Çok fazla kafa karışıklığı, çok fazla zihin, çok fazla gerginlik, agresif enerjiler bu ilişkide hüküm sürüyor gibi görünüyor. Hemen diğer destemizden de alalım. Bir kupa yedilisi daha. Fazlaca kafa karışıklığı var gibi. Değnek altılısı. O kılıç dokuzlusu. Pişmanlık da var arkadaşlar burada. Suçluluk da var burada. Özlem de var burada. Sizi hayallerinden eksik etmeyen bir partneriniz var. Sizin tarafınızdan görünür olmak, sizin tarafınızdan kabul edilir olmak, onaylanmak çok fazla önem arz ediyor bu kişi için. Yani gözünüzde beğenilen olmak bu kişi için gerçekten bir zafer sayılabilir arkadaşlar. Ve yine söylüyorum, her ne kadar burada kılıç beşlisi enerjisiyle işte ilişkide gerilim, tartışma veya ben haklıyım gibi iletişim çatışması veya ego savaşları olsa da, tartışmalar ya da kırıcı sözler olsa da gerçek anlamda sizi hayallerinden çıkarmayan, çıkaramayan bir partneriniz var gibi görünüyor. Bakalım mesaj kartıyla da. Yani düşüncede çok fazla gerilim, kafasının içerisinde çözemediği çok fazla sorun. Belki kendi kendince bir küslük, bir mesafe, bir kırgınlık, güven kaybı da olabilir. Ama daha çok böyle sanki ben haklıyım iddiası var gibi görünüyor. Bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar var, gelenekler var diyor arkadaşlar. Bakalım Katina'yla da.
Ve ay kartı. Arkadaşlar buradaki partneriniz gerçek anlamda olumsuz duygulara sahip. İşte üzülen, pişman olan, suçluluk hisseden, uyuyamayan, belki de gerçek anlamda uyuyamayan, hani böyle uyku bozuklukları artık fizyolojik etkiler gösteren bir durumda bile olabilir. Böyle migren atakları yaşıyor olabilir, ağlıyor olabilir. Hani kılıç dörtlüsü enerjisiyle hani şu an ilişkide belki geçici bir soğuma, uzaklaşma veya işte ara verme gibi düşünebilirsiniz. Böyle durumlar yaşanıyor olabilir. Ama fazlaca zihin çalıştırıyor. Burada fazlaca dinlenmeye, kendini toplamaya ihtiyaç duyan ama sizi de hayallerinden çıkartamayan, hani bu kafa karışıklığı da olabilir ama kafa karışıklığı olsa bile sizinle ilgili çok fazla özlem ve pişmanlık enerjisinde olan bir partneriniz var gibi görünüyor arkadaşlar. Zihinde böyle. Peki kalbe bakalım. Kalpte onu nasıl etkiliyoruz? Kupa sekizlisi, kılıç onlusu, asa ası. Yani geçmişte bakacak olursak kalpte sizden duygusal olarak uzaklaşmış. Duyguları varken uzaklaşmış ama burada şimdi püf nokta bu arkadaşlar. Sizi sevmeden, size olan sevgisi biterek sizden uzaklaşmamış. Burada duyguları varken ama ilişki içerisinde bir takım memnuniyetsizlikler yaşayarak bu ilişkiden uzaklaşmış, sizden uzaklaşmış gibi görünüyor. Ama anın enerjisinde bir kılıç onlusu enerjisinde. Yani nedir? Tükenmişlik hissi. Artık hani ayrılık var burada. Evet, gerçekten bu ilişkinin sona erdiğini düşünüyor. Geri dönüşün olmadığını düşünüyor. Yani burada her ne kadar ilişki bitmişse de etkisinden çıkamayan, bu ilişkinin etkisinden çıkamayan, bunu bir kriz, bir kaçınılmaz son olarak gören bir partneriniz var gibi görünüyor. Ama değnek asıyla bakacak olursak da ilişkinin yakın geleceğinde kalpte yeni bir tutku, yeni bir heyecan, bilinçaltında yeni bir istek, hani içindeki korkuya rağmen, endişeye rağmen bu gücü bulacak gibi görünüyor. Bakalım diğer destemizde de alalım hemen, ona göre yorumlayalım. Ay, çok fazla üzüntü. Burada partneriniz gerçek anlamda çok fazla üzüntü içerisinde, çok sıkışmış enerjilerde, çok fazla ne yapacağını bilemeyen enerjilerde ve bakın bir ihanet, bir yalan, bir aldatmaca. Şu kılıç yedilisine bir kart daha almak istedim. Neyli? Aa, kılıç onlusu.
Kılıç onlusu. Burada bir takım yalanlar veya burada bir takım durumlar ilişkiyi gerçekten çıkmaza sokmuş. İlişkiyi gerçekten bitirmiş arkadaşlar. Büyük bir üzüntü, belki üçüncü bir kişinin varlığı ki ben bu enerjinin daha ağır olduğunu düşünüyorum. Üçüncü bir kişinin varlığıyla bu ilişki sona ermiş gibi görünüyor ve paylaştığınız düşünceler göz ardı edilmedi. Sözleriniz yavaş yavaş kalbinde iz bırakıyor dedi. Ve ilişkiyi bitirme noktasına gelmiş arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi o üçüncü kişinin varlığıyla bu ilişkiden uzaklaşmış, fazlasıyla sıkışmış enerjilere girmiş. Buradaki ihanet o içinde her ne kadar yeni bir duygu, yeni bir heyecan oluştursa da hani artık dipteyim, artık sondayım, hani bundan daha kötüsü olamaz enerjisine girmiş. Kalpte çok kötü. Yani kalpte acı var, kalpte üzüntü var, kalpte çaresizlik var, kalpte pişmanlık var. Evet. Ve fareler. Adaletsizlik, haksızlık, hırsızlık, ne düşünürseniz düşünün. Adına ne derseniz deyin. Kalpte tam olarak böyle hissediyor. Yani burada bir kendisine yapılan adaletsizlik olduğunu, bir haksızlık olduğunu, belki bir ihanet olduğunu ve bu durumun onu gerçekten yerlere serdiğini, sona getirdiğini söyleyen bir partneriniz var arkadaşlar. Kalpte çok acı çekiyor. Kalpte gerçek bir acı yaşıyor. Peki onu nasıl etkiliyorsun konusunda eylemine de bakalım. Eylemi konusunda onu nasıl etkiliyorsun? Büyücü, çok yetenekli, çok kararlı, mahkeme ve bir adalet istiyor bakın. Bakalım. Ay kupası. Evet, gerçekten sizinle ilgili konularda, şimdi diğer desteden de alıp şu büyücüyle ilgili daha sonrasında yorum yapacağım ama şunu kesinlikle söyleyebiliriz ki burada o yaşadığı haksızlığı gerçek anlamda muhakeme eden, bunun karşılığını almak isteyen, bunun yüzleşmesini belki de yapmak isteyen bir partneriniz var gibi görünüyor. Kılıç Şövalyesi. Çok agresif enerjilerde hala. Azize, Tılsım Dörtlüsü. Yani size duygularını yansıtma konusunda çok kapalı. Bir kupası daha geldi. <laughs> Şimdi niye gülüyorum? Şundan gülüyorum. Yani bir gideceğim, bir gitmeyeceğim enerjisi var. İşte bir başlatacağım, bir başlatmayacağım.
Arkadaşlar kaybetme korkusu çok yüksek. Gerçekten bunca yaşadığı acının temelinde bu var. Kaybetme korkusu çok yüksek. Ama yaşadığı acıdan sonra da çok agresif enerjilerde olan, bu agresif enerjilerde olmayı kararlılıkla sürdüren, tamam her ne kadar bilgeliğiniz olsa da, ilahi enerjiniz, dişil enerjiniz veya eril enerjiniz olsa da yine kalbinde onun ilahiden gelen bir hediye olduğunuzu düşünse de bu hesaplaşmaya ihtiyaç duyan ve bu hesaplaşmayı yaptıktan sonra işte bir şeyler başlayacaksa o duygusal başlangıçlar daha sonrasında yapmaya niyetli bir kişi var gibi görünüyor. Bak havada çok fazla heyecan var. Yeni bir hayata adım attığını anladı. Bu nedenle her türlü olasılığı düşünerek hareket ediyor. Zaten kılıç dörtlüsü işte burada kılıç dörtlüsüyle, Azize kartıyla, büyücü kartıyla, tılsım dörtlüsü kartıyla hani hem bir şeyleri size çok fazla yansıtmıyor hem de etrafında olup biten her şeyin çok farkında bir tavrı var. Bu durumu size yansıtıyor yani. Düşünmek, zihin çalıştırmak şu an aklınızdaki kişinin kalbine kadar inmiş durumda. Ve yatağan. Yine evet burada biraz korumacı davranıyor olabilir. Burada biraz savunmacı davranıyor olabilir. Ama temelde istediği şey işlerinin yoluna girmesi. Bu ilişki içerisinde tehlike olarak gördüğü, haksızlık, adaletsizlik olarak gördüğü durumların ortadan kalkması. Ay bu kişiye ben bir şu desteden bir daha sormak istiyorum. Yani evet eylemde bir adalete ihtiyaç duyuyor. Bu adaleti kendince sağladıktan sonra ne yapacak? Yani kendince bu adaleti sağlarsa ne olacak? Bakalım. Kupa şövalyesi kartı geldi. Tılsım dokuzlusu ve kılıç uşağı. Tılsım dokuzlusuna bir kart alabilirim. Büyücü. Tılsım yedilisi. Evet. Burada hareket enerjisi fazlaca düşük arkadaşlar. Eylem enerjisi fazlaca düşük. Çok fazla canı yanan, çok fazla acı çeken, belki de bu ilişkinin gerçekleriyle yüzleştiğinde kendini haksızlığa uğramış olarak gören, haksızlık enerjilerinde, kurban psikolojilerinde bir partneriniz var. Eylem noktasında evet içinde çok güzel duygusal başlangıçlar yapma isteği olsa da bunu sizden saklayan ve bunu yaparken de yapacaksa da agresif enerjilerde yapma eğilimi çok yüksek ama bence hani böyle biraz daha sabretmesi gerektiğini düşünen, Biraz daha sabırlı davranması gerektiğini düşünen bir partneriniz var. Daha sonrasında yapacak gibi görünüyor. Şimdi burada yine burç vermedi az önceki gibi. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir. Güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.